Bir adam sabah yürürken ilginç bir cenaze kafilesi fark eder. Önde giden köpekli bir adam, arkasında iki tabut, tek sıra olmuş yaklaşık 200 adam. Tuhafına gider. Kafilenin başındaki adam kuşkusuz cenazenin sahibidir. Yanına yaklaşır ve sorar. Beyefendi, bu acılı gününüzde hatırlatmak istemem ama ölenler neyiniz oluyor? Cenaze sahibi yanıtlar. Öndeki karım, arkadaki de kayınvalidem. Adam baba, başınız sağ olsun. Nasıl oldu? Cenaze sahibi, köpeğim karıma saldırıp öldürmüş. Kayınvalidem de karıma yardıma gelmiş, onu da öldürmüş. Adam biraz düşündükten sonra sorar. Beyefendi, köpeğinizi ödünç alabilir miyim? Cenaze sahibi arkadaki kalabalığı göstererek sıraya geç demiş.